Evet arkadaşlar, bugün ilk sesli videom ol- olacak. Hem de Brawl Stars'ın ikinci videosu olacak. Geçen Brawl Stars videomda internet yüzünden hiçbir şey yapamamıştım. Bu videoda inşallah internet sıkıntısı çekmeyiz diye umut ediyorum. Bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada hesabım on üç bin kupa olmasına rağmen sadece efsanevi veya başka bir karakterim yok. Sprout, Jean ve Max var. Başka bir karakterim yok. Ondan sonra tamam. O zaman maçlarımızı atmaya başlayalım. Bakalım nasıl geçecek. Girdi. Girmesi. İnternet var. Göre iyi diyor. Hareket ediyoruz. Geçelim. Bakalım nasıl olacak. Hmm, şu anda gayet iyi. Tamam. Hala iyi olmaya edecek. İnşallah eder diyorum. Evet. İşte o biraz kupa kaybettik. Şimdi o kupayı geri alacağım. Geri almaya çalışacağım bakalım. Kaç kupa alabileceğiz. İsterseniz başka oyunların da videosunu çekebilirim. Yüklenirse. Bakacağım. Beğenirsiniz ve videoyu beğenip like atmayı ve eğer abone değilseniz lütfen abone direkt yana gitti. Size güzel bakalım nasıl olur. Evet.